Bir ikindi namazı sonrası Medine gezimize devam ediyoruz. Neredeyiz? Burası Hazreti Ebu Bekir'in halife seçildiği yer olan Beni Saide Sakifesi. Peygamber Efendimiz vefat ettikten sonra Ensar kendi aralarında toplanıp hilafetin kendilerinde olması gerektiğini, Resulullah'a zor zamanlarında sahip çıktıklarını, onu her türlü şart ve koşulda koruyup kollamaya söz verdiklerini ve buna dair yeminlerine sadık kaldıklarını ifade ederek hilafetin kendilerinde olması gerektiğini ifade etmişlerdi. Hazreti Ömer ise Arapların Kureyş'ten başka kimseyi yönetim olarak tanımayacağını, Kureyş'in Araplar nazarında üstün bir konumda olduğunu söyleyerek Kureyş'ten birisinin hilafete seçilmesi gerektiğini söylemişlerdir. Ensar Sa'd bin Ubade'yi kendi başlarına getirmek isterken Hazreti Ömer de buna karşı çıkmış. Yine Hazreti Ebu Bekir Efendimiz de burada hazır bulunmuşken daha sonra Hazreti Ebu Bekir'in aralarında yapılan görüşmeler ve istişareler sonucunda halife seçilmesi kararlaştırılmıştır. Ve burada Hazreti Ömer halife seçilmiştir. Burası işte hemen mescidin kadınlar bölümünün sağ arka tarafında yer alan, mescidin batı bölümünde yer alan 14 numaralı bayan girişinin karşısında yer alan Beni Saide Sakifesiydi. Sakife gölgelik manasına geliyor. Geçmiş dönemde hurmaların kurutulduğu, insanların gelip vakitlerini geçirildiği alanlarda böyle birçok alan mevcut Medine çevresinde, o dönemki Medine çevresinde. Zaten o dönemki Medine bugünkü mescidin avlusu kadar küçük bir şehirdi. Kuba'nın olduğu yer bugün Medine sınırları içerisinde olmasına rağmen o gün neydi? Kuba bir köydü ve ikisi arasında 4-5 kilometrelik bir mesafe vardı. Evet, dün Davudiye Çarşısı'na gitmiştim. İşte bu 14 numaralı bayanlar bölümünden bu şekilde gelip de şu otellere geçtiğimiz zaman otellerin bitimiyle birlikte yaya yoluyla hemen karşı tarafa Davudiye Çarşısı'na ulaşabilirsiniz. Hemen 1-2 kilometre ya da 2-3 kilometre diyelim artık. 10 dakikada karşı tarafa ulaşabilirsiniz. Bu hemen aşağıda şu açık alanın kısmıyla birlikte alt geçit var. Buradan Kuba Caddesi'ne geçiş var. Yine karşı taraf Hazreti Ebu Bekir Caddesi diye geçiyor. Sultana Caddesi diye meşhur Medine'nin önemli caddelerinden bir tanesine doğru gidiş yapıyor. Karşı tarafta hemen şu şekilde göstereyim. İleride sağda kavşağın ortasında sağında yer alıyor Davudiye Çarşısı. Orada ay yıldızlı bir bina var. O binanın hemen yanı başında yer alıyor Davudiye Çarşısı.
Yani 14 numarayla 20 numaralı kapılardan çıkarak otellerin arasından yanından ulaşabilirsiniz buraya. Şu karşı taraf, bu otellerin arka tarafı Hendek Savaşı'nın yapıldığı tepe var. Selli Dağı. Onun öbür tarafı Hendek Savaşı'nın yapılmış olduğu alandı. Yine şu karşıdaki binaların olduğu yerden, o Sel Dağı'ndan Uhud Dağı'na kadar o gün hendek kazılmıştı. 5,5 kilometre boyunca 9 metre genişliğinde, 5 metre aşağıda derinliğinde, bir insanın içine düştüğü zaman çıkamayacağı derinlikte bir şeydi. Yine atın içine düşüp de çıkamayacağı bir derinlikteydi. Bu alanda yeni inşa edildi. Açık alan. Hazreti Ebu Bekir'in halife seçildiği Beni Said Sakifesi'nin de içerisinde bulunduğu alan, yeni açık alan. Uzun süredir çalışmalar devam ediyordu. Yakın zamanda çalışmalar tamamlandı ve cuma namazlarında açık burası. Yine teravihlerde kalabalık olduğu zaman burada da namazlar eda ediliyor. Zaten meydan içerisinde de çok sayıda kilim çadırlar altında ibadet edenlere hizmet vermek için hazırlanmış, hazır bekliyor. Yine ışıklandırmaları yapıldı. İlerleyen dönemde de inşallah o mescid içerisindeki şemsiyelerden bu bölgeye de yapılır ve burada rahat bir şekilde ibadet etme imkanına kavuşur kardeşlerimiz. Çünkü hac döneminde biliyorsunuz milyonlarca insan Medine'ye ve Mekke'ye akın ediyorlar. Dolayısıyla mescitlerin kapasitesi o dönemlerde yetersiz kalıyor. Yine bazı cuma günleri yoğun ziyaretçi akını olduğu için hafta sonları insanlar vakitlerini Mekke ve Medine'de geçirmek için buralara akın ettikleri için gelip buralarda ibadet ediyorlar. O yüzden alana ihtiyaç duyuluyor. Şu anda Mescid-i Nebi kapasitesini tam kullanıyor. Açık alanlar, kapalı alanlar teravih vaktinde doluyor. Zaman zaman da üst kata çatıya çıkıldığı oluyor. Çatıda çok fazla insan yok ama açık alanlarda ve iç mescidin içerisi hınca hınç doluyor. Özellikle Perşembe, Cuma ve Cumartesi günleri tatil olduğu için Arabistan'ın her bölgesinden insan Ramazan'ı burada yaşamak için yoğun bir şekilde buralara ziyaret gerçekleştiriyor. Evet, Mescid-i Nebi tüm ihtişamıyla karşımızda. Minareleri zaten kendi tarzı şahsına münhasır. Arap mimarisinden farklı bir mimaride gerçekten tasarlayan mimar güzel tasarlamış, hoş bir minare yapısı var. Buradan şöyle yavaşça oteller bölgesine giriş yapalım. Mescid-i Gamame'nin oradan da iftara yakın mescide giriş yaparız inşallah. Bu oteller en yakın oteller, Mescid-i Nebi'ye direkt bakan oteller.
Önceden çok dolaşmak zorunda kalıyordu kardeşlerimiz. Buradaki inşaat devam ettiği için. Şimdi artık yapı tamamlandığı için çok rahat bir şekilde geliyorlar. Burada da ucuza oteller bulunabiliyor. Sizler zaten kafileler halinde geldiğiniz için sizin için paket halinde ücretler alınıyor. Maalesef tüm dünyada enflasyon var. Dolayısıyla bundan sonra yapılacak Umre seferleri biraz maliyetli olacak. Haccın da aynı şekilde öyle olacağını düşünüyorum. Suudi Arabistan'da bazı noktalarda paranın tadını aldı. Her şeye vergi getiriyor. Her şey ücretli. Geçen gün Mescid-i Nebevi'nin güney kesiminde yeni bir müze açmışlardı. Sergi alanı açmışlardı. Gidip çekim yapayım istedim. Girdim. Ücretli dediler. Neyse dedik, tamam ücreti verelim, sıkıntı değil. 27 riyal yarım saatlik bir tanıtım ücreti varmış. Rehber eşliğinde tanıttılar ama görüntü almamıza izin vermediler. Görüntü almaya değer bir şey var mıydı? Yoktu. Her tarafa dokunmatik ekranlar koymuşlar. Peygamber Efendimizin hayatını baştan sona o ekranlara yüklemişler. Hadislerden, ayetlerden. Sadece Peygamber Efendimiz değil, ailesi, eşi, dostu ile ilgili birçok sanal ekran vardı. Görüntüler eşliğinde sunuyorlar. Orayı da 27 riyale ziyaret ettiriyorlar. O görüntüler dışarıya sızarsa kimsenin ziyaret etmeyeceklerini bildikleri için o şekilde bir engelleme yapmışlar. Benim bildiğimden farklı bir şey var mıydı? Yoktu. Ama sadece şu an İngilizce ve Arapça tercüme yapılıyor. Belki ilerleyen dönemde rehberlerin sayısı artırılır. Farklı dillerde hizmet verir hale gelir. Normalde Cuma günleri Mescid-i Nebevi'de Türkçenin de dahil olduğu 7 dilde Cuma hutbeleri çevriliyor. Henüz Mekke'de Türkçe dil çevirisi yok. Zaman zaman kulaklıklar dağıtılıyor. Radyo frekansı kanalıyla hutbeyi Türkçe olarak dinleyebiliyorsunuz. Veya kulaklığınız varsa takıp arattırma yaparak radyo frekansından hutbeyi dinleyebilirsiniz. Evet. Her yer güvercin dolu. Güvercinleri de beslemek için insanlar yemleri atıyorlar. Buğdaydır, mercimektir, arpadır. Onun dışında akşamdan kalan pilavlar da aynı şekilde meydanları süslüyor. Yine kuruyan ekmek parçaları da buralara atılarak kuşların tüketmesi sağlanıyor. Şöyle oteller bölgesini yavaş yavaş gezelim. Ondan sonra Mescid-i Nebi'ye girip iftar saatinde görüntülerimize devam ederiz inşallah. Mescid Medine düz bir alan olduğu için oteller daha düzenli. Caddeleri, oteller arasındaki yollar daha düzenli Mekke'ye göre.
Birçoğunuz bu alanlarda kalmıştır. Otelleriniz var. Mescide yakınlığına göre otellerin fiyatları farklılaşabiliyor. Tabii ki yine otelin konumu, konforu, ismi fiyatı artıran diğer etkenler. Medine'deki oteller pahalı maalesef. Ondan dolayı Umre turlarında çok az yer veriliyor Medine'ye. Bu caddede Ali bin Ebi Talip Caddesi yeni açıldı, düzenlendi, dizayn edildi, yeşillendirildi bu şekilde. Doğruca Mescid-i Nebi'ye gidiyor. Buradan da doğruca gittiğimiz zaman Tebük yoluna çıkıyoruz. Tebük tarafına geçiş var buradan. Yine çevre yollarına bağlantı sağlıyor bu yol. Evet, yerleri ıslatmışlar. Gerçekten sıcakta insana bir ferahlık veriyor. 7/24 temizlik devam ediyor. Birçoğunuzun bu bölgelerde otelleri olduğunu biliyoruz. Gelip ziyaret ettiklerimiz olmuştu. Yakınlarımız geldiği zaman ya da tanıdıklarımız geldiği zaman. Türk işletmesine sahip oteller de var. Mesela bu Bosporus Otel. Bir Türk işletmeci var kardeşimiz. Yine ileride bu otellerin arka tarafında Milli Görüş'ün oteli var. Şirketler kendilerine göre uygun fiyatlı otelleri tercih ediyorlar. Sakin şu anda. Yavaş yavaş Mescid-i Nebi'ye doğru da iftar saatine doğru da insanlar o tarafa doğru yöneliyorlar. Yeni yeni kapılarını açanlar var. Bir iki aydır hizmet eden oteller var. Buradaki ziyaretçi sayısı çoğaldıkça bu caddeler, oteller de hareketlenecek. Daha çok insanı ağırlayacak. Hepsi imkan meselesi tabii ki. Birçok otelin altındaki küçük işletmeler de kapalı. Çünkü çok fazla sayıda ziyaretçi olmadığı için onlar da iş yapamadıklarından dolayı faaliyetlerine son vermek zorunda kaldılar. İşlerinde Türk kardeşlerimiz de vardı. Bir kısmı buradalar. Bir kısmı ülkemize dönmek zorunda kaldılar. Bu dönem biliyorsunuz herkesin sıkıntı içerisinde olduğu bir dönemdi. Allah herkesin yardımcısı olsun. Buradan rızık yiyen kardeşlerimize de tekrar aynı rızıkları devam ettirsin. Karşı tarafta Marmara Oteli var. Yine şurada dediğim gibi Milli Görüş'ün oteli de var burada.
Yavaş yavaş buradaki küçük dükkanlar da açılmaya başladı. Artık devran dönmeye başladığı için, teker dönmeye başladığı için insanlar ekmek teknelerine sahip çıkmaya başladılar. Buraya gelen ziyaretçilere satış yaparak geçimlerini sağlamaya çalışıyorlar. İşte burada kumaş dükkanları, hediyelik eşya satan dükkanlar var bol sayıda. Gelen kardeşlerimiz de buralardan alışveriş yaparak ülkelerine dönüyorlar. Çok sayıda yine otellerin altında hurmacı var. Hurma pazarı kapalı olduğu için, yıkıldığı için bir kısmı buradaki otellerin altına geçmek zorunda kaldı. Geçmişte de vardı zaten. Bu şekilde işletmeler hayatına devam etmeye çalışıyor. Bir kısım kardeşimiz fiyatların pahalılığından dolayı yakınıyor. Doğru. Hayat pahalılığı maalesef son dönemin en büyük şikayetlerinden bir tanesi. Rabbim hepimize geçim kolaylığı versin. Hayırlı, bereketli, helal rızıklar ihsan eylesin. Sıkıntı içerisinde olan kardeşlerimize de Rabbim en kısa zamanda içinde bulundukları sıkıntılardan kurtulmayı nasip eylesin. Evlatlarıyla huzurlu, mutlu aile yuvaları nasip eylesin diyelim. İnşallah buralara gelme arzusunda olup da gelemeyen kardeşlerimize de Rabbim o imkanları bahşeylesin. Onlara da bu mekanları görmenin mutluluğunu, hazzını yaşasın. Ramazanlarda umre yapmayı hepimize nasip eylesin diyelim. Yani bir kısım kardeşimiz ne gerek var oralara gitmeye, o kadar paraya değer mi diyor. Bazı şeylerin parası olmaz. Bazı şeylerin parası sorgulanmaz. Dünya malı geçici, dünya da geçici. Ahirete olan yükümüzü, azığımızı ne kadar çok yaparsak Allah katındaki değerimizi o kadar artırmış olur. İmkan olan kardeşlerimiz bir gelir, iki gelir, üç gelir. Yeri gelir imkan olmayan kardeşlerimize yardımcı olur. Onların da bu topraklardan istifade etmesine sahip olur. Dolayısıyla buraya gelmeyi buradaki ülkeye para kazandırmak olarak düşünmeyin. Burası bir ibadet yeridir. Cenab-ı Allah'ın Müslümanları bir araya getirip ziyaret etmelerini istediği yerlerdir. Ömürde bir defa imkanı olanlar için hac etmek farz. Umre ise her dönem yapılabilir. Evet. Endonezyalı ve Malezyalı kardeşlerimiz hurma pazarına girmişler. Hurma alışverişi yapıyorlar. Hurma alışverişi yapıyorlar.
Yani gelene niye çok geliyorsun denmez. Gelmeyene de Rabbim dediğim gibi o imkanları bahşetsin inşallah. Onlar da en kısa zamanda buralara gelip bu güzelliklerden istifade etsinler. Evet, gördüğünüz gibi farklı hediyelik eşyalar her yerde var. Medine'ye dair ve kutsal topraklara dair. Evet, şurası Hazreti Ali Efendimizin bayram namazlarını kıldırdığı alanda inşa edilen mescittir. Hemen onun karşısında Hazreti Ebu Bekir Efendimiz adına yapılmış bir mescit var. Bu iki mescit de ibadete kapalı. Bu buraların tespitini biliyorsunuz. Emevi dönemi halife valilerinden Ömer bin Abdülaziz tespit ettirmiştir. Yerlerine birer mescid inşa ettirmiş ve daha sonra da bu mescitler günümüze kadar korunarak, tamirat, tadilat görerek bu şekliyle gelmiştir. Zaten son yapılar Osmanlı dönemine ait tarzları da onlara yansıtıyor. Minaresiyle, kubbe yapılarıyla o dönemi yansıtan şeyler. Bugün de bu alanlar korunmaya, ayakta tutulmaya çalışılıyor. Suudi Arabistan 2030 yılı planları içerisinde daha çok turist çekebilmek için, daha çok ziyaretçi çekebilmek için her alanda bu tür mekanları restore ediyor ve daha iyi hale getiriyor, ıslah ediyor diyelim, restorasyon yapıyor. Ve bu şekilde mekanlar korunmuş oluyor. Evet, artık iftara doğru buradaki yoğunluk da artmış durumda. Kafileler de gelip buralarda ziyaretlerini gerçekleştiriyorlar. Başlarındaki kafile başkanı hocalar onlara bu beldelerin öneminden, bu mekanların öneminden, ne zaman nasıl yapıldığından bahsederek onları burada istifade ettiriyor. Zannedersem iftarı burada açacaklar. Buraya bir sofra açmışlar. Evet, buraya bir çok sayıda da sofra serilmeye başlamış. Dileyen buralardaki sofralardan istifade ederken, dileyen de içeride Mescid-i Nebevi'deki sofralardan istifade ediyor. Evet, Peygamber Efendimiz'i bir bulut beklediği için sürekli Gamame adıyla anılmaktadır. Arapçada Gamame bulut manasına geliyor. Bu Gamame Mescidi de Peygamber Efendimizin bayram namazlarını kıldırdığı, onun dışında yağmur duasına çıktığı açık alandı o dönem. Medine hemen mescidin etrafında bir şehirden oluşuyordu.
Evet, burada işte bir kafile var. İnşallah en kısa zamanda da ülkemizden grupları buralarda görürüz. Sizlere de buralarda misafir eyleriz. Benim herhangi bir şirketle bağlantım yok. Yani öyle zannetmeyin. Herhangi bir şirket adına çalışmıyorum. Ben burada sadece yaşıyorum ve bu beldelerden elimden geldiğince faydalanmaya çalışıyorum, istifade etmeye çalışıyorum. Bütçenize uygun, size iyi hizmet sunacağınız şehirlerinizdeki şirketleri tercih ederseniz iyi bir ziyaret gerçekleştirmiş olursunuz. Amacımız buralarda ibadet etmek, vakit geçirmek. O yüzden dediğim gibi bütçe meselesi. Herkes bütçesine uygun paketleri tercih edebilir inşallah. Şevval ayında umreler açılmış olacak. O yönde açıklamalar var. Şirketlerin o yönde duyuruları var. Görüyoruz. Yakın tanıdıklarımızdan duyuyoruz. O şekilde inşallah 15-20 gün sonra bizden kimseleri de burada görmek nasip olur. Biz de o şekilde tanıdıklarımız gelirse onlarla hasretimizi dindirmiş oluruz. Mescit içerisinde olduğu gibi buralarda da sofralar kurulmaya başlanıyor. İnsanlar gelip mescitte ve Mescid-i Nebi'nin çevresinde iftarlarını açıyorlar. İftara şöyle bir saat kadar bir süre kaldı. Aslında ben çekimi bitirmiştim. Burayı tersten dolanmıştım ama kamerayı açık bırakıp çekimi başlatmayı unutmuşum. Bu sefer tersten tekrar gezmek zorunda kaldım. Aynı bilgileri tekrar konuşmak zorunda kaldım. Bazen böyle işte insanın başına <laughs> sıcak geçince şaşırabiliyor. Amacımız sizlere buraları tattırmak, göstermek, hasretini bir nebze olsun dindirmek, gelme arzusunda olup da gelemeyen kardeşlerimizin de bu mekanları görmelerini sağlamak. Dualarımız hep o yönde. İnşallah onlar da bu mekanlardan doya doya faydalanma imkanına kavuşurlar. Rabbim onlara da o imkanı bahşeyler diyelim. Şurada Hazreti Ebu Ömer Efendimiz'in bir mescidi var. Evinin olduğu ve orada inşa edilen bir mescit var. Burası Kuba Caddesi'ne doğru çıkıyor. Gördüğünüz gibi iftar saatine doğru buradaki kalabalık da artmış durumda.
Şükran, şükran. Evet, burası da Hazreti Ömer Mescidi. Hazreti Ömer Efendimizin evinin olduğu yer. Hilafeti buradan yönetmiştir, devleti buradan yönetmiştir. Biliyorsunuz adaletiyle ünlüydü. Din ve devlet ve kendi kişisel işlerini ayırmıştı. Devlette kullandığı mumu ayrı yakan, kendi kişisel işler için mumu ayrı yakan bir zattı, muhteremdi. Adaletiyle dünyaya nam salmış. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz'den sonra da hilafeti üstlenen ikinci kişi idi Hazreti Ömer Efendimiz. Bu da otellerin arasında kalmış bir yapı, restore edilmiş, temiz bir şekilde bekliyor. Ama burası da Hazreti Ebu Bekir Mescidi, Hazreti Ali Mescidi gibi ziyarete kapalı, ibadete kapalı. İftar saatinde tekrar farklı bir videoda, iftar anında o heyecanı yaşamak üzere şimdilik videomuza ara verelim. 20 dakikalık bir video oldu. Hem soluklanmış oluruz, dinlenmiş oluruz. İftar anında, daha sonra yatsı namazı sonrasındaki çekimlerimize devam edeceğiz gün içerisinde. Allah'a emanet olun.